Evet, YouTube kanalımıza abone ol. Evet değerli dostlarımız, paçacı.
Evet. Şurup, şurup.
Evet, yavaş yavaş bir göster. Evet, kelle, yani burada paça kelle dediği zaman uğrayabilirsiniz. Türk İş Merkez Camisi, bunu yapan, bunun ustadı da Hacı Erdal Paşa abimiz, onun ustadıdır. Değerli dostlarımız, paça yemek istediğinizde Türk İş Merkez Camii yanında Paçacı Erdal Usta'ya uğrayabilirsiniz.
Hacı Erdal.
Hacı Erdal Paçacı, evet, oraya uğrarken saat 3'te hazır değil mi? Gece 3'te. Evet, gece 2.30 3'te hazır paçamız.
2.30'da 2
Evet, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde şurubu hazırlıyor, sizlere sunuyor.
sunmakta devam ediyoruz.
Evet, aile yeri de var burada. Samsun Türk İş Merkez Camii yanı Hacı Erdal Usta'nın yeri paçacı. Buraya uğramanız yeterlidir. Evet Hacı abim, biraz konuşur musun? Saat kaçta açıksın gelen müşteriler için?
Gece saat 1'de açıyoruz. Saat 2.30'da çorbamız hazırdır efendim.
Çorba 2.30'dan sonra gelen değil mi?
Evet.
Kaça kadar paça devam ediyor?
Paçamız akşam öğlen saat 12-1 arası biter.
İnşallah biz burada gerçekten gördük. Hijyen tertemiz bir şekilde tavsiye ediyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız.